Katledilen Narin'in gözaltına alınmayan tek abisi Baran Güran, anne ve amcasıyla ilgili gündeme getirilen iddiaları yalanladı. Güran suçlanan akrabalarını savundu. Türkiye'yi sarsan Narin cinayetiyle ilgili abi Baran Güran konuştu. Dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Güran açıklamasında, diyorlar ki aile yapmış. Biz kendi aramızda bu kızı öldürseydik kim bilecekti? Tutuklu amcası dahil suçlanan akrabalarını savunan Güran, amcam babam gibidir, canımdır dedi. Anne ve amcası ile ilgili iddialara dair de konuşan Güran, annesine iftira atıldığını öne sürdü. Böyle bir şey olmuş olsaydı anneme ilk tepkiyi ben verirdim ifadelerini kullandı. Gözaltındaki Narin'in abisi Enes'le ilgili ortaya atılan farklı iddiaları da değerlendirdi abi Baran Güran. Narin'e en düşkün olan kardeşin Enes olduğunu söyledi. Güran toprak kavgalarının da olmadığını belirtti. Ölen kardeşi Tülin hakkında da konuştu. Kardeşinin yatalak olduğunu söyleyen Güran, hastanede vefat etti diye konuştu.